Herkese sağlıklı günler ve hayırlı işler arıcı arkadaşlar ve değerli takipçiler ve izleyiciler. Bugün yirmi beş Ekim iki bin yirmi dört. Bugün ben arılarımı kontrole geldim. Saat sabah dokuz buçuk. Arılarımız daha yeni yeni hareketleniyor, uyanıyor diyelim. sekiz derece bir sıcaklık var. Ben ne yaptım? Arılarımın giriş deliklerinin havalar soğuduğu için kıstım. Gördüğünüz gibi iki, iki arı girip çıkacak gibi delik var. Buralardaki e, delikleri de kapattım. Dolayısıyla içeriden iki arı çıkıp giriş yapabiliyor, çıkabiliyor, neyse. Arı bu şekil kontrol de edebiliyor. Bunlar benim küçük arılarım. Büyük arılarıma da bakalım. Bunlar da nüfusları az önce gördüğünüz yazın böldüğüm e, yoğunluğu az olan arılarıma göre sekiz dokuz çıta olan yoğun arılarımız. Ben e, kış hazırlığımı tabii ki daha önceden yaptığım için herhangi bir sıkıntı yok. Arılarımda herhangi bir fire kaybı yok, ölen yok, kalan yok. Her şey yolunda. E, yeni yeni güneş vurduğu için arılarımız anca uyanıyor. Hatta bazılarında e, hiç hareket de yok. Ne oluyor? Bunu fırsat bilen eşek arıları tabii ki e, bizim arılardan daha dirençli olduğu için soğuğa karşı sekiz derecenin altı soğuk olmasına rağmen kovanın içerisine girip bal çalma hareketine girişiyor. Tabii bu durumda bizim arılar ne yapıyor? Hiç eşek arısına yüz vermeye niyeti yok. Ne gibi bir kontrol mekanizması kurmuş arı? Bir görelim. İzleyelim. Bu mesela e, arı yoğunluğu biraz e, az olan bir arı. Bu yazın bölmüştüm. Faaliyet tabii ki öbür yoğun arılara göre e, fazla değil. Arı bunlara girip içeriden bal yiyebiliyor. Tekrar toparlarsak arımızı güçlü tutalım. Eşek arılarına, başka arılarına karşı, yağmaya karşı savunmada, varroa ile mücadelede, e, içerideki peteklerin güvelenmemesinde, kovanın için bakım temizliğinde, ondan sonra yavruların bakımında, kovanın içinin ısıtılmasında, larvaların üzerinin ısıtılmasında güçlü arı her zaman iyi yani. Arımızı e, ne yapalım edelim, güçlü tutmaya çalışalım. Mesela şu kovanın içerisine ben az önce gördüm eşek arısı girdi. Çünkü e, arılarımız daha salkımda olduğu için, sabah olduğu için arı bunu fırsat biliyor. İçeriye hemen girip çıkıp ne kadar bal Midesini doldurup çıkabilirse hızlı bir şekilde onu kâr sarıyor. Fakat e, tabii ki her zaman şansı yaver gitmiyor arının. Ben bu arının girecek yerlerini kapattım. Dediğim gibi iki tane delik var, giriş var. Fakat arı daha salkımdan uyanmadığı için eşek arıları bunu fırsat biliyor. Her zaman dediğim gibi işi rast gidecek değil. Bakın burada her yolu şansını deniyor girmek için. E, şimdi bir tane kovanda ne oldu? Arının başına geleni bir izleyelim. Görüyorsunuz eşek arıları aç olduğu için ben bu eldivenlerle çalışırken ne oluyor? Petekleri elliyoruz. Dolayısıyla elimiz e, bala, şerbet verirken şerbet poşetine, damlamaya sız, sızan şerbetlere de temas ettiği için eşek arısı buradan kendine bir e, yemek için bir yer arıyor. Yani bu ne demek? Kovanlardaki delikler kısılmazsa, arımız zayıfsa, eşek arılarından dolayı arılarımızın talan edilmesi, çok fazla eşek arısı olursa da zayıfsa arımız mücadele edemiyorsa ve arı mücadelesini yapmadıysa, arı da dirençsizse kovanların eşek arısı tarafından talan edilip yağmalanıp söndürülmesi diyelim, hani sıfırlanması e, gayet normal oluyor bu tabloda. Onun için arkadaşlar kovan izolasyonlarımızı çok iyi yapalım. Arımızı tekrar ediyorum, güçlü tutalım. Varroa mücadelemizi yapalım. Bal stoğumuz iyi olsun. Zayıf olanlara <clears throat> ikiye bir şerbet ile e, bala çeğittirmek için bol bol besleyelim. İçerisine işte ben kekik suyu koyuyorum. Ondan da koyabilir, vitamin de konabilir. Yani bal stoğu <clears throat> fazla olsun, arımız güçlü olsun, izolasyonumuz iyi olsun. Kovan giriş deliği ve üzerindeki sıcak hava kaçmaması <clears throat> arımıza hiçbir şey olmaz. E, kıştan sapasağlam çıkar. Hayırlı işler, kolay gelsin. Bal bereketli, kayıpsız bir e, sezon dilerim bütün arıcı arkadaşlara.